Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Kudüs haftası olması hasebiyle hem Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize sahip çıkma adına inşallah böyle birazdan bir basın açıklamamız olacak.
Allahu Ekber!
Uygulamış ki, ey idareci devleti, ey ay ki bisilmano yönetmiş kenî, ma vonî ki ma halk olarak pey şima dî. Se şima yeter ki karşı zalima wardê, ay mehle gon se gon, mal se mal, çi destê ma ra ma pey şima dî. Halk olarak ma xwu vîr nêkenî, ma bisilman olarak ma biranê xwu vîr nêkenî. Çünkü ma ra yew parçe. Allah ana von, von muminî birayê yewbîn. Wazena wa Filistin de bî, wazena wa peynîya dinya bibî, birayê ma yî.
Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Allah Resulüne, onun aline ve ashabının üzerine olsun. Dicle halkı olarak bugün burada toplanmamızın sebebi yaklaşık 4 aydır katil İsrail, ABD uşakları ve emperyalistlerin mazlum, mağdur ve kimsesiz olan Filistinlilere reva gördüğü zulümdür. Bizler Dicle'nin gençleri Şehit Şeyh Said ve Üstad Bediüzzaman'ın torunları olarak bu zulme rıza göstermediğimizi, karşısında olduğumuzu, malımız, canımız ve evladı iyalimiz ile Filistin davasının yanında olduğumuzu basına ve kamuoyuna deklare etmek için toplanmış bulunmaktayız.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Filistin davası alelacele bir dava olmamak ile birlikte sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin biz Müslümanlara miras bıraktığı, miracın gerçekleştiği, Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an'da övdüğü kutsal toprak ve mübarek bir beldedir.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. İsrail lanetullah. İsrail lanetullah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Amerika lanetullah. Amerika lanetullah. Tekbir. Allahu Ekber. Tekbir. Allahu Ekber. Tekbir. Allahu Ekber.
Yeryüzünde bütün bir insanlar için tehlike arz eden bu azgın kavim sürekli Allah'a asi oldukları gibi eski yaşadıklarını, yani Firavun'un kendilerine yaptıklarının kat ve kat fazlasını 21. asırda kendisi Filistin halkına uygulamaktadır.
Allah'ı dünya devletleri tarafından yargılanmalı ve en ağır cezaya çarptırılmalıdır.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Şu çağrıyı yapmaktayız. Ey ehli vicdanız diyerek devletin makamlarında oturan yöneticiler, ya bugün üstünüze düşen görevi yerine getirip hem insanlar hem de alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzurunda sorumluluğun gereğini yerine getiren birileri olarak anılırsınız ya da sorumluluğunun gereğini yerine getirmeyen aciz ve korkak birer yöneticiler olarak zihinlerde yer alacaksınız.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Biz Müslüman gençler olarak sizlerden beklentilerimiz şunlardır. Bir, devletin menfaatlerinin arkasına sığınmadan katil İsrail ile bütün askeri ve ticari ilişkiler derhal kesilmelidir. İki, Mersin Limanı'ndan Siyonistlere giden bütün gemiler durdurulmalı, özel sektör olup bunca katliamlara rağmen ticarete devam etmek isteyen ya da bu işi diretenlerin derhal ağır cezalara tabi tutulması gerekmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak İsrail'e giden doğalgaz vanaları derhal kapatılmalı, tıpkı onların mazlum Filistin halkına reva gördüğü bu zulmün karşılığı verilmelidir. Dört, son zamanlarda sosyal medya mecralarında Türkiye üzerinden katil İsrail'e çelik ihracatı yapıldığına dair haberler dolaşmakta. Eğer böyle bir durum var ise derhal bu ticaret durdurulmalı, kamuoyu bilgilendirilmelidir.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Muhammed Resulullah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. İsrail lanetullah. İsrail lanetullah.
Filistin meselesi tarafsız olarak hareket edilecek bir mesele olmamak ile birlikte imani bir meseledir.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Altı, bizler Dicle'nin gençleri olarak Filistin halkının Hamas'ın ve Kassam Tugaylarının bu yolda mücadele eden bütün kurum ve kuruluşların yanındayız. Yedi.
Hamas'a selam, direnişe devam. Hamas'a selam, direnişe devam.
İçin bize düşen hangi görev var ise yerine getirmek için göstermekte hazır ve hazırız. Filistin halkına selam olsun. Ebu Ubeyde'ye selam olsun. El-Kassam Tugaylarına selam olsun. Hamas'a selam olsun. Davamızın sonu Allah'a hamd etmektir. Allah'ın rahmeti, bereketi ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Bizler buradan Dicle halkı olarak, Ya Rabbi, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, onun al ve ashabına salat ve selam getirerek, orada mücadele, cihad eden Müslüman kardeşlerimize selam gönderiyoruz. Ya Rab, selamımızı ulaştır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu ya ehlel Gazze, ya ehlel Filistin. Allah'ım, o müminleri yardımsız bırakma. Ya Rab, o müminlere tüm silahlarıyla, güçleriyle yüklenen zalim İsrail, Amerika ve emperyalist devletleri sana havale ediyoruz. Ya Rab, onları kahret. Kahhar sıfatınla onları kahret ya Rab. Ya Rab, orada can veren müminlerin, çocuk, bayan, yaşlı mücahitlerin hepsinin ruhlarını en yüce mertebeyle mertebelendir. Onların İslam için, Kudüs için döktüğü kanları bizlerin İslam coğrafyasının uyanışına vesile kıl. Ya Rab, Ya Rab, onları yalnız bırakma. Ya Rab, onlar senin dinin için mücadele eden, 2 milyarı temsil eden bizlerin yüz akıdırlar. Ya Rab, onları yardımınla aziz eyle. Ya Rab, izzetinle bunu yap. Ya Rab, acısı olan, darlıkta olan, o sıkıntıda olan, soğukta, çadırda olan o müminlere hayır kapılarını aç. Ya Rab, onların üzerindeki bu zulmü kaldır. Ya Rab, bizleri bu olayları izlemekten dolayı biz ses veriyoruz. Ya Rab, dua ediyoruz. Ya Rab, malımızla, Ya Rab, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bizden mazeret olarak kabul eyle ya Rab. Ya Rab, bizi onlardan sorumlu tutma ya Rab. Ya Rab, İslam coğrafyasındaki müminlere birlik ver. Birlik ver ya Rab. Ya Rab, İslam liderlerine cesaret ver ya Rab. Ya Rab, onlara, o mücahitlere bizleri yardımcı kıl. Ya Rab, yaptıklarımızı kendi rızan için kabul eyle.
Ya Rab, sesimize ses veren müminlerin mallarını, canlarını, Ya Rab, razı olabileceğin yollarda hizmet ettirmeyi bize nasip eyle Ya Rab. Amin. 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 Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve li ruhi seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve li ervahi alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve ila ervahi şühedâil İslam ve ila ervahi şühedâil Gazze vel Filistin. El Fatiha ma'as salavat.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Xweda, Xweda, ey Xweda! Xweda, Xweda, ey Xweda! Ev can ji bo te feda! Ev can ji bo te feda!